Deyince Ankara'ya bakalım isterseniz. E, Mansur Yavaş e, şu anda C H P belediyeler arasında benim gördüğüm yarışı en rahat götüren e, ve anketlerde de açık ara önde çıkan e, ve Ankara'da sanıyorum rekor bir oyla kazanmaya hazırlanan bir isim, bir aday. Yani benim Ankara'da kendisinin kampanyasını izlerken, mitinglerini izlerken edindiğim izlenim buydu açıkçası. Ee, özellikle Etimesgut gibi, Keçiören gibi, Mamak gibi nüfusu yüksek ilçelerden e, bir ilçe belediye başkan adayı çıkartarak ayrılmak istiyor. Çünkü dediğim gibi belediye meclisindeki çoğunluğu almak istiyor. Eğer yüzde altmışın üzerinde bir oyla seçilirse Mansur Bey ve nüfusu yüksek ilçelerin belediye başkanları kazanılarak, sadece Mansur Bey'in değil yani ilçelerin de C H P tarafından kazanıldığı bir senaryoda Mansur Bey e, belediye meclisi çoğunluğunu da elde eder. E, ve böylece de çok rahat bir şekilde belediye dönemini geçirir, ikinci dönemini geçirir. Zaten e, kendisi de demiş ki bu benim son dönemim. Bugün söyledi bunu, duyalım.
Dönemim. Bir dönem daha yapıp bu hizmetleri Türkiye'ye Mansur Yavaş Belediyeciliğini öğretip bırakacağım. Herkes bizim izimizden gidecek.
Evet, bir dönem daha yapacağım ve ondan sonra da bırakacağım diyor Mansur Bey. E, niye böyle diyor? Bu çok önemli. Ee, şimdi bu aralar Mansur Bey'le ilgili böyle bir eleştiri furyası başladı. Mansur Bey yeterince muhalif mi değil mi? Aslında C H P'li mi? Vay efendim hayır değil. C H P'ye yakışıyor mu? Yakışmıyor mu? Niye hep işte ülkücü camiadan isimler ilçelerde adaylaştı? Ee, C H P'nin öz evladı değil ki Mansur Bey. Niye Ankara adaylığı ona verildi? Zaten Erdoğan kendisine torpil yapıyor. Ee, Cumhurbaşkanı ile arası çok iyi. Ee, niye hiç işte efendim e, e, muhalif bir şey gibi, aktör gibi konuşmuyor filan gibi bazı kanallarda bu yorumları izliyorum. Bunları bazen gazeteciler gündeme getiriyor. Bazen kendisinin rakipleri olan Cengiz Topel Yıldırım gibi, Turgut Altınok gibi isimler dile getiriyorlar. Böyle bir Mansur Bey'i bir karalama kampanyası gibi bir şey algılıyorum. Ee, tam anlayamadım ama yani ortada bir enteresan bir şey var. O başta anlattığım C H P'nin içindeki e, klikler yarışı ya da E, e, hizipler yarışında benim yani şu anda yaptığım okuma şu. E, bu iki güçlü aday Mansur Yavaş e, ve Ekrem İmamoğlu Ankara'da ve İstanbul'da elbette ki kazanırlarsa ve kendi diledikleri gibi kazanırlarsa, biliyorsunuz Ekrem Bey de ilçeleri kazanarak İstanbul'u kazanmak istiyor ve bunu ilk toplantıda söyledi. Yani dedi ki benim kaderim İstanbul'la mühürlenmiştir. Kazanmak için ilçe belediyelerini de kazanmamız lazım. Yani daha bunu ilk toplantıda söyledi. Bir sene oldu nerede? Yani o kadar olmadı da aylar önce söyledi zaten adam bunu. Şimdi bu iki aktör de güçlü bir şekilde kendi kentlerini yeniden de belediye meclislerini kazanırlarsa o zaman şu tartışma başlayacak. iki bin yirmi sekizdeki aktör kim olacak?
Özgür Özel farkındaysanız en az konuşulan isimlerden birine dönüştü. Yani iki bin yirmi sekizde eğer C H P'nin bir cumhurbaşkanı adayı olacaksa ve olacak tabii ki de. Ha C H P'nin içindeki kaos C H P'nin parçalanmasına yol açar mı? Ee, Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş yeni bir siyasi hareket başlatmak ister mi? E, kafalarında böyle fikirler var mıdır? Bilemiyorum ama e, bu iki aday arasında sanki böyle iki bin yirmi sekizin güçlü aktörü kim olacak falan gibi bir, bir tartışmanın böyle bir şeyi ısıtılıyor gibi hissetmeye başladım ve tuhaf buluyorum bunu. Bunu kim hani acaba sisteme sokuyor diye de doğrusu merak ediyorum. Yani şimdiden, e, şimdiden böyle bir nasıl diyeyim C H P'nin içini dizayn etmeye ya da C H P'nin içindeki şu anda üç güçlü aktörü, biri genel başkan, e, diğeri e, Mansur Bey, öbürü de Ekrem Bey olacak şekilde bu üçlü sac ayağını böyle biraz sallamaya yönelik e, bir şey e, görüyorum ve bana çok ilginç geliyor. Yani çok ilginç geliyor bu tartışma. O yüzden midir bilmiyorum. Bugün Mansur Bey hiç söylemediği bugüne kadar bir şey söyledi. Tekrar diyorum şu videoyu Çağrı'cığım senden tekrar rica edeyim. Dedi ki bu benim son dönemim dedi. Bir kere daha Ankara Belediyesi'ni yöneteceğim ve arkasından da belediyeyi bırakacağım dedi. Net olarak bunu söyledi. Niye söyledi acaba? Duyalım.
Bir dönem daha yapıp bu hizmetleri Türkiye'ye Mansur Yavaş belediyeciliğini öğretip bırakacağım. Herkes bizim izimizden gidecek. Benim artık son dönemim. Bir
Enteresan. Enteresan. Benim artık son dönemim, bir kere daha e, belediye e, yönetimini yapacağım ve arkasından da e, bırakacağım diyor. Şimdi böyle bir ilginç, bakın şimdiden böyle bir e, C H P'yi hep C H P'ye hep kötü gelmiş olan, e, C H P'yi hep çok sarsmış olan ve C H P seçmeninde de büyük hayal kırıklığı her seferinde yaratmış olan e, siyasi rekabet virüsü diyeyim ben size, e, C H P'nin içine daha seçim bitmeden e, girmiş vaziyette. E, hepimiz de izliyoruz bütün bu süreci tabii ki. Dediğim gibi üç temel aktör var. Biri Mansur Yavaş, diğeri C H P Genel Başkanı Özgür Özel. Özgür Özel'in kafasında ne var tam bilemiyorum ama yani Özgür Bey de herhalde şöyle düşünüyor. Biz eğer Türkiye genelinde oylarımızı bir önceki seçimden iki bin on dokuzdan daha ileri e, e, getirmiş olursak, yükseltebilirsek, e, işte efendim e, ya da e, yeni kentler kazanabilirsek, Balıkesir, Manisa, e, bir iki yer daha var, e, C H P'nin kazanma ihtimali olan. Mesela bu kentleri kazanabilirsek, oralarda güçlü adaylar çıkardı çünkü C H P, kendimi başarılı kabul ederim diye mi düşünüyor acaba? Ama İstanbul'un kaybedildiği, Ekrem Bey'in ve C H P'nin tabii ki de, yani bu sadece Ekrem Bey'in işi değil, yani bu bir C H P artı Ekrem İmamoğlu işi. E, kaybedildiği bir senaryoda Özgür Bey'in kendisini başarılı hissetmesi bence imkansız. Yani ne kadar neyi nasıl paketlerse paketlesin, İstanbul'un kazanılamadığı bir durumda Özgür Bey diyemez ki biz başarılı olduk. E, benzer şekilde İmamoğlu için geçerli bu. E, o da çok güçlü bir aktör. Gençliğimiz var diyor, hırsı biliniyor.
İstanbul'un bütün e, kesimleriyle çok ciddi teması var. Bu geçen beş seneyi çok iyi değerlendirmiş, kullanmış. Onu görüyoruz. Dokunmadığı semt, dokunmadığı kesim hakikaten kalmamış. E, ve İstanbul'u istiyor. E, ben seninle mutluyum diyor. İstanbul'la bizim kaderimiz mühürlü diyor biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu. Şimdi Ekrem İmamoğlu da e, diyelim ki kaybetti. C H P kazanamadı İstanbul'u. Öyle bir durumda ne diyecek mesela? Ben mi başarısız oldum diyecek. Hayır, Özgür Özel ve C H P Genel Merkezi mi başarısız oldu diyecek. Bir önceki yönetimin yarattığı depremden, büyük hayal kırıklığından dolayı seçmenimiz sandığa gitmedi, anca bu kadar mı yaraları sarabildik diyecek. Ya da kazandığı bir durumda Özgür Özel ve ben C H P Genel Merkez artı C H P örgütü mü başarılı oldu diyecek. Yoksa ben kazandım dolayısıyla hadi bir kurultaya gidelim, e, genel başkan bir değişsin mi diyecek. Ne diyecek? Yani bütün bunlarla ilgili şu anda böyle bir kazanlar kaynıyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu kazanların bir bölümünü e, C H P'nin içinde olduğu e, ve Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u kaybetmesi için çalıştığı iddia edilen kesimler de kaynatıyor olabilir. Bunların içinde zaman zaman Kılıçdaroğlu olduğu iddia ediliyor, zaman zaman ona yakın isimler olduğu iddia ediliyor. Yani e, hakikaten C H P'nin işi e, çok zor bu seçim döneminde. Kaybedilmiş bir seçimden çıktılar e, ve şimdi de bir türlü bitmeyen tartışmaların ortasında iki bin on dokuzda kazandıkları yerleri tekrar kazanmak için bir e, mücadele veriyorlar. Peki anketler ne?